Amerika Birleşik Devletleri'nin başı Herkül'le dertte. Ülkenin orta ve kuzeydoğu bölgelerini etkisi altına alan Herkül adı verilen kar fırtınası dokuz kişinin ölümüne yol açtı. Çarşamba gecesi başladıktan sonra aralıklarla devam eden kar fırtınası Perşembe gecesi ise hiç durmadan yağdı. Cuma günü erken saatlerde duran ve yerine etkili bir soğuğa bırakan kar fırtınası yüzünden ülke genelinde iki bin altı yüz uçak seferi iptal edildi. Binlerce ev ve iş yeri ise elektriksiz kaldı. Kar fırtınası New York'ta korkulan etkiyi yaratmazken karla kaplanan Central Park çocuklar için oyun alanına dönüştü.